Evet kıymetli öğrenciler, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerdeyiz. Denklem dediğimiz şey bir eşitlikte değişken bir değer var ise buna denklem deniliyor. Denklemdeki değişkene bilinmeyen deniliyor. Denklem olabilmesi için bir tane bilinmeyen olması şart. Bilinmeyen sayısal çarpanına katsayı, denklemi doğru yapan bilinmeyen değerine de denklemin çözümü adı verilir. Örneğin x artı dokuz eşittir on iki bir denklemdir arkadaşlar. Şimdi denklem çözme ile alakalı zaten yeterince bilginiz var. Problem çözmeyi de biliyorsunuz. Mesela burada örneklerine bakalım. Buraları siz okursunuz. beş katının iki fazlası on üç olan sayıyı bulmak için bir bilinmeyen varmış. beş katının iki fazlası on üçe eşitmiş. Dolayısıyla burada denklemi bu şekilde yazıyoruz. Artı ikiyi diğer tarafa atarsak beş x eşittir on bir oluyor. Her tarafı beşe bölersek x eşittir on bir bölü beş. Denklem çözümünü zaten biliyorsunuz. Sadece burada e, nasıl yazıldığını göstermemiz yeterli. Şimdi bunların çalışma sorularına geçeceğiz. Öncesinde şurayı bir düzenleyelim hemen. Evet, denklemin yani birinci dereceden denklemlerin çalışma sorularına geçebiliriz arkadaşlar. Onlar da buradan başlıyor galiba. Evet. Kaya'nın aklından tuttuğu sayının iki katının x olsun. iki katının beş fazlası yirmi birmiş. Kaya'nın aklından tutmak, tuttuğu sayıyı bulmak için gerekli matematik cümlesini bu şekilde yazabiliriz. Öyle değil mi? Kaya'nın aklından tabii ki tutamayacağız. Ama tuttuğu sayıyı bulabileceğiz. Devam edelim. otuz iki kişilik bir sınıfta kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının, bu çok önemli bak. İnanılmaz önemli. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi kız öğrenci ve erkek öğrencileri çiziyorum. Kız öğrenci sayısı erkeklerin diyorsa erkeklere x derim. Kızlar da erkeklerin iki katından on eksik olur. Ve sınıf kaç kişilikte? otuz iki kişilik. O zaman bu toplam otuz ikiye eşit olması lazım sınıftaki kız ve erkeklerin toplamı. Daha sonra üç x eksi on eşittir otuz iki olur ve x'i buradan rahatça bulabilirim. Eksi onu karşıya attım. üç x eşittir kırk iki, x eşittir on dört oldu. Ve bu on dört aslında erkekleri bulduğum. Kızları nasıl bulacağım? X yerine on dört koyarsam yirmi sekizden on çıkarsa on sekiz olarak bulabiliriz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir kenar uzunluğu iki x artı yedi olan karenin çevresi altmış sekiz. iki x artı yedi ile dördü çarptığımda çevresi altmış sekizmiş. Her tarafı dörde bölebiliriz ve çözebiliriz. Ama zaten denklemi bulabilmek için Çözebilmek için e, hazırlayacağınız denklem sistemini istemiş. Denklemleri çözelim. Ne yapıyoruz? Artı sekiz diğer tarafa. dört eksi sekiz eşittir x. Çünkü her zaman x büyük olan x yerinde kalacak. Buradan eksi dört eşittir x diyebiliriz. İkincisine bakalım. Eksi yediyi diğer tarafa artı yediye atarsak x eşittir eksi dört artı yediden x eşittir artı üç buluruz. Her tarafı eksi altıya bölersek n eşittir yedi olur ve artı dördü diğer tarafa atarsak üç x eşittir on iki, x eşittir her tarafı üçe bölersek dört olur. Çok önemli yine denklem. Önce içeriye cebirsel ifadelerden katsayı çarpmasını öğrenmiştik. iki x eksi sekiz artı üç x eşittir x artı on altı demiş. iki x ile üç x'i topladım. beş x eksi sekiz eşittir x artı on altı. X'i bu tarafa attım. dört x artı x'i bu tarafa eksi x diye. Eksi sekizi bu tarafa artı sekiz diye atarsam yirmi dört. X eşittir altı gelir. Buradaki denklemlerin çözümleri çok önemli. İster yediyi içeri dağıt, ister yedi ile elli altıyı sadeleştir. X eksi üç eşittir sekizden x eşittir on bir. Bu birincisi. B şıkkına bakalım. Bu sefer içeri dağıtarak yapalım. otuz eşittir eksi beş çarpı dört eksi x ise otuz eşittir içeri dağıtırsam eksi yirmi artı beş x oldu. Eksi yirmiyi diğer tarafa artı yirmi olarak attık. elli eşittir beş x'ten x eşittir on oldu. C ve Ç'yi yapalım. yediyi içeri dağıtıyorum. yedi m eksi elli altı. Eksi ikiyi içeri dağıtıyorum. Eksi iki m artı dört eşittir eksi iki ise buradan beş m eksi elli iki eşittir eksi iki ise beş m eşittir. Bunu da bu tarafa artı elli iki diye attığımda elli olacak. M eşittir yine on olacak. Son olarak Ç'yi yapalım. beş artı on beş m artı on beş eşittir. Bu sekizi de içeri dağıtırsam sekiz m artı kırk sekiz. Büyük olan kalsın, küçük olanı bu tarafa atalım. Büyük olan on beş m. O zaman bunu bu tarafa atarsak bu, bu artı yirmiyi de bu tarafa atacağım. Bunu bu tarafa atarsam yedi m. Artı yirmiyi de bu tarafa atarsam yirmi sekiz olur. Çünkü eksi yirmi olarak gelecek bunlar. Şu ikisi bu tarafa. Buradan da m eşittir dört olacak arkadaşlar. Bu şekilde denklem çözümlerimizi yapabiliriz. Demiş ki ardışık üç tam sayının toplamı altmış üçtür. Ardışık demek bir tanesi x olur. Diğeri x artı bir olur. Diğeri de x artı iki olur. Ardışık demek birer birer artan demek. Ve bunların toplamı da altmış üçmüş. Buradan üç x artı üç altmış üç ise üç x eşittir altmış ise x eşittir yirmi olur diyebiliriz. Hemen bir sonrakine geçelim.
Tuna'nın yaşı kızı Defne'nin yaşının yedi katının sekiz eksiği. O zaman Defne diyorum, Tuna diyorum. Defne'nin yaşına x dersem Tuna'nın yaşı yedi x eksi sekiz olur. Tuna ile Defne'nin yaşları toplamı kırk. yedi x eksi sekiz ile x'in toplamı kırkmış. O zaman sekiz x eksi sekiz eşittir kırk olur. sekiz x eşittir. Eksi sekizi bu tarafa atarsam kırk sekiz olur. X eşittir altı olur. Demek ki Defne'nin yaşı altıymış. Tuna'nın yani Tuna'nın yaşını sorarsa kırk iki eksi sekizden otuz dört mü buluruz? Demek ki Tuna da otuz dört yaşındaymış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.